Bu istasyonun özelliği, öncelikle biliyorsunuz Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü tüm Türkiye'ye yayılmış deprem istasyonlarıyla anlık olarak deprem gözlemleri ve yüklendiği uluslararası sorumluluk çerçevesinde Ege, Akdeniz, Karadeniz ve bağlantılı denizlerde tsunami uyarı görevini, tsunami servis sağlayıcılığı görevini yürütmektedir. Sadece Türkiye değil, çevredeki ülkelerimize de bu konuda destek vermekteyiz. Şu anda bulunduğumuz istasyonun açılışını yapacağımız istasyonun önemi ise çok parametreli olarak İstanbul'da kurulmuş olan ve açılacak olan ilk istasyon. Yani bu istasyon içinde hem sismik deprem gözlemleri, hem meteorolojik gözlemler, hem de tsunami gözlemleri, deniz seviyesi gözlemleri yapılacak. Bir sonraki adımda da çok yakın zamanda da bu istasyona kurulacağımız GPS istasyonuyla yer kabuğu hareketlerinde anlık olarak takip etme şansımız olacak. Dolayısıyla bu konuda yaptığımız deprem zararlarını azaltma konusunda yapmış olduğumuz çalışmalar için önemli bir adım şu anda açmakta olduğumuz istasyon. Çok kısa istasyonun özelliğiyle de biliyorsunuz bu deprem istasyonlarına biz çok anlık hızlı hızlı çözümlerle aslında depremin lokasyonunu 30 saniyede belirleyebiliyoruz. Tsunami istasyonlarının özelliği de bu istasyonlardaki deniz seviyesi değişimleri ve farklı parametreleri gözlemleyerek olası bir Marmara depreminde biliyorsunuz ikinci etki olarak en önemli bizi bekleyen risk bir tsunami. Bunun örneklerini biz gördük. Nerede gördük? Bodrum'da, Kos'ta yaşanan depremden sonra ve Seferihisar depreminden sonra tsunami etkisini gördük. Olası bir Marmara depreminde de direkt fayın özelliğinden dolayı değil ama deniz tabanında meydana gelecek bir heyelandan sonra bir tsunami olabilecek. Bu konuda da bu kurulan istasyonlarla hedefimiz 5-7 dakika arasında tsunami uyarı mesajını vermek topluma, dolayısıyla depremden sonra oluşabilecek can ve mal kayıplarını, tsunami sebebiyle oluşacak can ve mal kayıplarını engellemek olacak. Şu anda görmüş olduğunuz yerdeki cihaz yer sarsıntılarını algılayan, yani deprem gözlemi yaptığımız cihaz. Onun dışında bu istasyonda biraz önce ifade ettiğimiz, gösterdiğimiz gibi deniz seviyesindeki değişimi izleyen bir sensörümüz. Yukarıda da çok parametreli meteorolojik verileri gözlemleyen bir meteoroloji sensörümüz var. Dolayısıyla bu istasyonumuz çok parametreli bir gözlem istasyonu. Çok yakın zamanda, yani 1-2 hafta içerisinde de bir sonrasında, yani yetiştirmeyi ümit ederdik ama yetiştiremedik. Bir başka gözlem tekniği yer kabuğu hareketlerinin GPS ile de yer kabuğu hareketlerini milimetrik olarak gözlemleyeceğiz. O sensörümüz de buraya ilave edilecek ve dolayısıyla yani farklı bilim dallarının istasyonlarını, şeylerini, gözlem araçlarını tek bir istasyonda toplamış olacağız. Bu anlamda da çok önem taşıyor. Şu anda böyle bir istasyon Türkiye'de yok bu kapsamda ve bu istasyonu daha da farklı sensörlerle zenginleştireceğiz. Onu da ifade etmek istiyorum.